Herkese merhabalar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağız. Ya şayet ben bilmiyorum bu oyunu çok fazla. Arkadaştan hesabı aldım öyle. Dedim bir gireyim oynayayım. Hem Wild Rift geliyor, yaklaştı yani. Yaklaşmasa bile o gelene kadar azıcık mobilde LoL'e alışmamız lazım abi. Onun için dedim böyle bir şey yapayım. Şunu şöyle koysam. Tamam. O orada öyle kalabilir mi? Kalsın. Ben ilk Blue'dan başlamak istiyorum. Jungle seçtim. Bilmiyorum. Öyle istedim. Ha, bu burada kalamıyor mu şimdi? Ne kadar saçma. Burada kalsın. Oraya elim değmez herhalde. Kayıtlaya kayıtlaya kesebiliyoruz mu?
I can hit you and let you die in a mile away.
Adamlar direkt first blood akıttı.
One shot, one kill.
Öleceğim mi? Evet abi öldüm. Herhalde jungle'da ilk bunu kesmiyoruz abi. Bilmiyorum ki ben çok fazla bu oyunu. Bakalım bir. Bir abi nereye gidilir? Solo'ya bir gidilir abi. Solo'yu bir keselim o zaman. Yani oyuna bildiğin nooblukla başladım. Normalde Blue'yu tek başına alabiliyorsun abi. Ama burada alamadık. Herhalde Mia denilen bu şey güçlü değil pek fazla. Neyse bizi güçleniriz ya. Sıkıntı yok abi. Tamam şuradan şu para şeyini alayım. Bu para veriyor. Ben bir el attım. Bir öğrenmek için en azından. Dedim hafif de olsa bir öğreneyim. O kadar da mal gibi girmeyeyim. De orada solda oynadım işte. Jungle falan seçmişler. Dedim meğersem jungle varsa.
You can't run from my arrow.
Olmuyor mu bunda bir şey? Sıkıntı yok, tamam. Adamımız aldı, çok güzel. Ya zaten ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. Sıkıntı yok şayet.
I can hit you and let you die in a mile away.
Ya bildiğim var ya, noob'um ya. Bildiğim bu oyunda hiçbir şey bilmiyorum. LoL gibi değil gerçi o. LoL'den biraz değişik. 3 levelim çok iyi. Onu kesebilirdim.
Where do you think you're going?
Şu adamı bir deneyeceğim bir şeyler.
Turtle resurrecting soon. One shot, one kill.
Bu adam beni görmüyor mu? Salak mı? Salakmış abi.
Watch your back.
Tamam abi, kill aldık, güzel. Güzel abi, güzel. Öğreniyoruz. Yavaş yavaş. Her şey yavaş yavaş öğrenilir.
I can hit you and let you.
Yani hop diye ben bu oyunun prosu olamam. Tamam, LoL'de biraz bilgim var da. Mid'e gideyim. Ya da azıcık bir base atayım abi. Ölürüm ölürüm, Allah korusun. Yani daha fazla ölmek istemiyorum. Neden bizim şu aynı adam, aşağıdaki şu adamla şu adam aynı güçte değil? Diğeri daha iyi. Itemler de aynı. Mesela diğeri o zaman daha iyi biliyor. Daha OP. O çardan.
Where do you think you're going?
Öyle diyelim, öyle olsun. Tam 5 leveliz. Tam Raptor şeyini aldık. Güzel güzel. Sıkıntımız yok aslında. Şunu bir keselim.
Watch your back.
Aslında ok hasarımız gerçekten iyi arttı. Yani artmadı falan değil. Aa, onu kesebiliyor muyuz?
You can't run from my arrow.
Öyle desene be oğlum, onu kesebiliyorsak. Ne kadar güzel bir şey. Şunu da keselim. Ya bulduğumuz şeyleri kesmek istiyorum. Ne olursa olsun.
I can handle that.
Ama para veriyorsun. Tamam. Aşağıya gideceğim. Bu adam kasılmış mı? Gerçi kimse kasılmamış şu an ya, adam akıllı. Bir de adamın canı az. Aslında bundan bunu alıp. Uy, çok iyi oynadı lan.
I can hit you and let you die in a mile away.
Abi onu yapmam lazım. Hadi be.
Watch you have.
Onu öldürmek istiyordum ya. Öldürmek için öldüm. Şunu atıp aslında öldürebilirmişim. Bilmiyorum, öldüremez zannediyordum. Dondurmuştum. Neyse, sıkıntı yok ya, güzel. Word abi. 1-2. Sonuçta bilmiyoruz. Bu oyun biraz nooblukla geçecek. Bu arada altın 31 LP oldum tekrardan. Şeyde, TFT'de. Bunu TFT'den sonra çekiyorum. Belki önce bile atarım.
Bilmiyorum, öyle öğrenmek istiyorum. Dereceli girdim daha doğrusu. Çok yanlış yapmış olabilirim. Dereceli de oyun deniyorum. Bildiğin oyun denemek bu. Şey denemek bile değil. Çar denemek bile değil. Ben onu bir alayım abi. Şimdi ultiyi bastım abi. Girdim abi. Sonra bunu. Sonra bir de bunu basacağım. Tamam, bunu öldürdük. Bunu azıcık olsa da öğrenmeye başladım. Şimdi bunları alacağım. Bu ne oluyor lan? Bu adamda ne vardı kafasında öyle? Tamam, bunu alacağım, ondan sonra mid'e gideceğim. Mid'deki şu adamı artık kesmek istiyorum. Zaten R'm de geldi abi, nereden baksan. Evet, R'm de geldi. Acaba şu bize hız veriyor mu? Vermiyor. Çok hafif bir minik bir hızlanma oldu da. O hızlanma mı bilemem. Tamam, güzel. Hop, R'yi bastım abi. Bu çarın amacı bu. R'yi basıyorsun başka. Öldün. Biraz şeyin R'sine benziyor. Zinza değil. Hızlandıran bir R vardı ya. LoL'de. Unuttum ama ya. LoL'de çok uzun zamandır oynayamıyorum. Bilgisayarım bozuldu. Yaptırmam falan lazım. Onunla uğraşmıyorum. Tamam, seri atmaya başladım oku. Saldırı hızı alacağım. Hasarım iyi. Oku hızlı atalım, daha iyi olur. Kayıtlaya kayıtlaya da şunları kesebiliriz daha doğrusu. Acaba ben bunu keserim ha. Ben o kadar güçlüyüm. 1500'de neymiş? Bu kesilir abi ya direkt. Tek başıma kaplumbağa katlettim. Kaplumbağa mıymış bunun adı abi? Güzel ismi var aslında. Kaplumbağa. Kapluşba. Uş, çok iyi. Öldüm burada herhalde. Burada cesetimi vermiş olabilirim. Hani benim yanıma gelsen sen de aynı adamdansın. Uy. O ne yaptı lan öyle? Bana çok garip bir şey yaptı abi. Anlamadım. 3-3-1 gidiyorum. Aslında çok iyiyim şu an. Ya şunu öldürmek isterdim. Keşke doğabilse. Kaybettik bu oyunu herhalde ya. Lose vermek istemiyorum. İlk oyunum. Gerçekten ilk oyunum yani, fazla bir bilgim yok burayla. İlk oyunum denilebilir daha doğrusu. İlk de değil. Bir iki tane el attım. Birinde Zilong kaldım. O zaten Zinzaho'yu aldım.
Hop, onu öldürdüm. Şunu da öldürdüm. Tamam, canavar bunu alınca zaten bu çar şey oluyor. İki oyun attım. Ya 2 olması lazım ya 1 olması lazım. Belki 3 de olabilir. Saber varmış orada. O Saber'i öldürebiliriz. Saber mı Saber mi? Bence Saber. Direkt yobaz gibi. Onu da öldürdük abi, çok güzel. Seri katil olduk. Tamam. Şu aşağıdaki adamı öldürmek istiyorum. Hop, ultiyi basacağım. Önüne bunu koyacağım ya da koymayacağım. Ama bu seni öldüreceğim yani. Katlaya katlaya minyon kesiyorsun. Vayne gibi bu da. Ashe böyle değil daha doğrusu. Yani Ashe desem. Ashe böyle değil. Ashe dersem bildiğin aptallık etmiş olurum. Seni bir keseyim hemen. Sonra gidip Lord'a bakacağım. Lord'muş onun adı. Onu kesince Lord senin base'inden mi ne doğuyor? Onları biliyorum az çok. Arkadaşım anlattı da. Beceri arttır dedi. Allah Allah. Onu öldürebilirim. Bir vuruş bir ölüm mü ne falan öyle bir şey dedi. Double kill aldım. Tamam abi, beni bundan sonra kimse durduramaz. Alt kule yıkıldı abi, Bezat. Mid de yıkılıyor. Hayır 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 hayır. Bitirttirmeyeceğim abi. Hop, ultiyi koydum. Neredesin? Buradasın. Öldün, çık. Kaçamazsın oğlum benden. Ben çok pis açıldım bu arada. İlk başta o ölümüm herhalde beni açtırdı. Tamam, takım da azıcık oynuyor. Sıkıntı yok. İlk Q, E, R diye sıralayacağım. İlk E fullledim. Yani en azından öyle sıralayayım ki bir sıralamam olunca kafam karışmaz. Hani şunu açtım şunu açmadım falan diye. Lord'a atabiliyor muyum? Gerçi can çalmam fazla yok. Ama gene de deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez. En fazla ölürüz ya da şey yaparız, kaçarız. Ben bunu alırım ya. Ref. Vay, bu Nashor'u tek başına kesiyorsun. Güçlü çarmış.
Lord'u katlettim. Vay. Benden iyisi mezarda. <laughs> Biraz şey kendimizi şahlandıralım. Ki iyi oynayalım. Bunu öldürdük şimdi. Bunu da öldürdük. Triple atmak istiyorum. O triple'ın tadını yaşamak istiyorum. Hı, tamam güzel triple. Penta atabilir miyim lan bu canla? Oyunu bitirdik bu arada, kazandırdım. Legendary olduk. Penta attım aslında biliyor musun? Çakma penta. Bütün rakipleri ben katlettim. Tamam çok iyi çok iyi. Minyon şeyi yapma yok mu? Minyonuna bakma. O olsa güzel olurdu. Bu zaten şey kayacıl. Bazı şeyleri öğrendim ya. Mini kayacıl ama bu. Öyle büyük kayacıllardan değil. Diğerinde mesela birkaç kere ayrılıyordu ya. Şimdi gidip buradaki şu adamı öldüreceğim. Bir gizlenelim abi. Seni zaten çok hızlıca eritirim. Oyunu bitirme vakti geldi mi? Bilmiyorum, 13 dakika oldu, bitirilir mi? Biraz kir alalım ya. Adam çaldı, çok iyi. Aa şey Runaan almışım. Kuleye öldüm. Ben fazla şey anlamadım yani kuleye nasıl öldüğümü. Neyse bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Bugün belki 3-4 tane böyle video atarım. Öğrenmek istiyorum çünkü bu oyunu. Bir bakalım ne olmuşuz, neler bitmiş. MVP'yiz herhalde. Savaşçı 2'yiz zaten. Attım 1-2 el. Yani arkadaşın çarını aldım, o fazla oynamıyordu. En azından siz de bunda da dereceli kasarız. Bir bakarız nereye kadar gelebiliyoruz. Neler yapabiliyoruz. Savaşçı 2 2 şeyiz yani kısacası. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Devam et. MVP olduk. Çok güzel. 14'e 7, 17'ye 4 gittik. Çok iyi. Sıkıntımız yok kısacası. Ben 15 levelim. Karşısı 11, 12, 10 level. Ya ilk başlarda çok fazla fight'e girmeye gerek yok gerçi bu oyunda. Ben bunu anladım. İlk başlarda şey gideceksin abi. Farm biraz hızlı farm yapacaksın. Ondan sonra zaten akıyorsun. Para alıyorsun ya abi. Ondan sonra akıyorsun. Neyse öğrenmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yani bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Gene Mia oynarım veyahut da başka Long filan oynarım. Bakarız. Görüşmek üzere arkadaşlar.